Bizim açımızdan bir bir arada yaşam projesidir. Bu projeyi anlamlandırmak, bu projeyi geliştirmek, bu tartışmalara bizim katılmamız gerekiyor. Tabii konuşulacak noktaları var. Bu demokratik özelliğin, yani yerelliğin, yerinden yönetimin, yerel yönetimin her neyse bölgesel meclislerin içeriğinin nasıl doldurulacağı, yani bir yönetme biçiminden öte iktisadi manada nasıl ele alınacağı, nasıl geliştirileceği oldukça önemli. Bazı liberaller bunu Kürt hareketi üzerinden bir tür liberal bir eksende tanımlayıp bir tür piyasacı bir eksende tarif, bu yerel yönetimlerin şirketleştirilmesi manasına gelir. Devletin güçlendirilmesi anlamına da gelebilir. Biliyorsunuz Özal da zamanında bölge valiliği kurmuştu. Ee, şeyi güçlendiriyorum diye, bölgeleri güçlendiriyorum diye aslında devleti güçlendiriyordu. O yüzden devrimciler bu demokratik özellik projesine kamucu bir yerden, demokratik planlamacı yerden bakmalı ve Kürt halkının bu kendi öz yönetimini geliştirme projesini yakından izlemeli ve onlarla bu projenin geliştirilmesi konusunda elinden gelen çabayı ve desteği sunmalı. Şimdi sevgili arkadaşlar, durum vahim dedim. Şimdi Türkiye yeniden bir çatışma ortamına doğru gidiyor. Şimdi bu çatışma gazetelerde yazıyor, öyle doksanlı yıllara benzemeyecek maalesef. doksanlı yıllardaki çatışma neydi? P K K'nin silahlı güçleriyle ordunun, devletin silahlı güçleri dağlarda çatışıyordu. E, yargısız infazlar tabii çok vahim bir tabloydu ama arkadaşlar yeni çatışmanın tehlikesi şurada. Artık bu çatışma sadece P K K gerillalarıyla, silahlı güçleriyle devletin ordusu arasında yürütülen ve yürüyen bir çatışma maalesef olmayacak. Bu çatışma özellikle batıda Türklerle Kürtlerin iç içe yaşadığı yerlerde maalesef ekonomik krizin de tetiklemesiyle maalesef etnik bir kavgaya dönüşme dinamiğini de barındırıyor. Evet, devletin bir iç savaş stratejisi yok. Evet, P K K'nin bir iç savaş stratejisi yok. Ama bu iki güçten bağımsız Türkiye toplumu bir iç çatışmaya gebedir. Şimdi devrimciye göre Batı'da, özellikle Batı'da bu iç çatışmayı, bu iç savaşı önleyecek devrimci bir mücadeleyi geliştirmektir. Bazen iç savaşlar devrimcidir arkadaşlar. seksen öncesindeki iç savaşı, devletin yukarıdan aşağı faşistlerle geliştirdiği iç savaşı devrimciler kazansaydı kuşkusuz Kürt sorununu da çözmüştük. Kuşkusuz Türkiye daha özgür ve demokratik bir ülke olmuştu. Ama o iç savaşı kaybettik maalesef. Ve on iki Eylülcüler geldiler. Ama şimdi gelişecek olan iç savaş Gerici bir iç savaştır. Bu savaşın içerisinde gelişen saflaşma Türkiye toplumunu geliştirecek, demokratik kılacak bir savaş, iç savaş olamaz. O yüzden devrimcilere görev etnik barışı sağlamak, bu iç çatışmayı ortadan kaldıracak bir politikayı geliştirmektir. Bunun için sevgili arkadaşlar, burada açık yüreklilikle konuşalım. Bizlere çok görev düşüyor. Özellikle bir takım işler yapmamızla beraber çok eksik olduğumuzun farkındayım.